Şimdi hayvan hücresinde mayoz bölünmenin animasyonunu izleyeceğiz. Zaten insan hücresi diye bir şey yok demiştik. İnsan hücresi de hayvan hücresi kategorisine giriyor. Şimdi hemen başlatalım. Kromatin iplikler kısalıp kalınlaşarak kromozomları oluşturuyor ve homolog kromozomlar arasında da burada parça değişimi yani crossing over gerçekleşiyor. Daha sonra çekirdek ve çekirdek zarı kayboluyor. Sentriyollerden iğ iplikleri oluşuyor. Bu homolog kromozomlar iğ ipliklerine tutunarak hücrenin iki zıt kutbuna çekiliyorlar ve boğumlanarak sitoplazma bölünmesi gerçekleşti. Tekrar çekirdek oluştu. Şimdi ikinci kısım mayoz 2'deyiz. Tekrar bu kardeş kromatitler bu sefer iğ ipliklerine tutundu. Hücrenin iki tarafına çekildi ve sonucunda benim 4 yeni hücrem oluştu. Bu yeni hücrelerin de hepsi N kromozomlu. Çünkü kromozom sayısı mayoz 1'de yarıya inmişti. Şimdi biz bunu hayvan hücresinde gördük de bitkide işler nasıl oluyor peki? Çiçekli bitkilerde erkek üreme hücresi olan polenler şurası ve dişi üreme hücresi olan yumurtalarda mayoz bölünme ile oluşur. Yumurtada bu kısım arkadaşlar. Yani aslında hem bitkide hem de hayvanda üreme hücreleri mayoz bölünme ile gerçekleşiyor. Şimdi o zaman bir de bitki hücresindeki mayozun animasyonunu izleyelim. Biliyorsunuz ki bitki hücresi köşeli bir yapıya sahipti. Çünkü dışarısında en dış katmanında hücre çeperi vardı. Diğer adıyla hücre duvarı vardı. Şimdi hemen yine başlatalım. Kromatin iplikler burada kısalıp kalınlaşarak kromozomlara dönüştü. Kromozomlar, homolog kromozomlar üst üste gelerek parça değişimi yani crossing over gerçekleşti. Daha sonra çekirdek ve çekirdek zarı kayboldu. İğ iplikleri oluştu ama burada sentrozom yok. Dikkat edin çünkü bu bitki hücresi kromozomlar iğ ipliklere tutundu ve hücrenin iki tarafına çekildi. O sırada hücre çeperi oluştu. Şimdi iki hücrem var. Mayoz 1 bitti. Şimdi mayoz 2'ye geçtim. Tekrar iğ iplikleri oluştu. Kardeş kromatitler iğ ipliklere tutunup hücrenin iki tarafına çekildi. Tekrar hücre çeperi oluştu ve benim sonucunda, mayoz sonucunda N kromozoma sahip 4 adet bitki üreme hücrem oluştu. Ve örnek sorumla tamamlayacağım. Aşağıda mayoz bölünmede görülen bazı evreler karışık olarak verilmiştir. 1. DNA'nın kendini eşlemesi. 2. Homolog kromozomların ayrılması. 3. Parça değişiminin gerçekleşmesi. 4. Sitoplazma bölünmesi. Buna göre bu evrelerin meydana gelme sırası aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Hemen bakıyorum. Öncelikle hazırlık evresi olacağı için bir kere hazırlık evresine dahil olan DNA'nın kendini Eşlemesidir. O zaman bu birinci adımda gerçekleşecek. Daha sonra DNA kendini eşledikten sonra kısalıp kalınlaşarak kromozom meydana getirir ve homolog kromozomlar arasında parça değişimi gerçekleşir. Bu da 2. Parça değişimi gerçekleştikten sonra homolog kromozomlar hücrenin ortasına dizilir ve iğ iplikleri ile hücrenin iki zıt kutbuna çekilir. Yani homolog kromozomların ayrılması üçüncü adım ve en sonunda da sitoplazma bölünmesi gerçekleşir. Bu da dördüncü adım. O zaman benim doğru sıralamam D şıkkında olduğu gibi. Evet arkadaşlar, bölünmelerin sonuncusu olan mayoz bölünmeyi de işledik. Sadece geriye mayozla mitoz arasındaki farklar kaldı. Son bir dersimiz kaldı. Orada görüşene dek hepinize iyi çalışmalar ve başarılar diliyorum.